Selam arkadaşlar. Kanalımıza ve evimize, bereketli mutfağımıza arka tarafta bakıyor ya. <laughs> Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de çok çok iyiyiz. Allah'a çok şükür. İyi haberler geliyor. Çok şükür. Haber vereceğim size. Bizim de yüzümüz gülüyor. Rabbime şükürler olsun. Ha, sen de otur anneciğim. Ha, aferin kızıma benim.
Edemem, edemem.
Yerde ablacığım. Sinek giriyor içerisi şey gibi. Arkadaşlar ben güzelce halılarımı kaldırdım. Yeni gelen temiz halılarım var. Yıkatmıştım ben onları daha Tarık gitmeden. Bir gün önce vermiştim. Perşembe günü vermiştim. Cuma günü Tarık'ım gitti işte. Yarın bir hafta olacak. Halılarımı getirttirdim dün işte. Ee, yolluklarımı falan kaldırdım oradan. Hepsini. Ee, çünkü değiştirmelik de var benim halılarım. Bir katını yayıyorum. Bir katı temiz duruyor. Onun gibi. Bu sefer ikisini birden kullandım. İkisi birden battı. Şimdi yıkattırdım öbür günleri. Getirttirdim. Şimdi onları da kaldırdıklarımı da dayadım kenara. Yarın e, gelip alacaklar arkadaşlar. Onları da yıkatıp kenara koyayım istiyorum. Şimdi ben güzelce bu divanlarımı çektim. Şamil'e tutturdum yani. Çektim, ettim. Zaten örtülerimi yeni yaymıştım. Akşama yine divanlarımı sileceğim. Örtülerimi makineye atacağım. Allah izin verirse. Bu tarafı falan hep sildim yani. Şöyle şu orta yer kaldı şuraya kadar. Şu tarafı falan divanların altlarını hep kaldırttırdım. Şamil'e sildim yani. Ömer Şamil kaldırdı yavrum sağ olsun. Kendisi de Yelda'nın ikisi de balkonda oturuyorlar. Ben şu tarafı da bir sileyim. Ondan sonra devam edelim. Temizlik yapalım. Ne kadar da olsa biz e, Türk kadını olaraktan ille bayram geliyor, seyran geliyor, o geliyor, bu geliyor, bir hazırlığımız olur değil mi? Yok, günlük temizlik yaptım şey. Ben bir haftadır, haftada bir, yani bir haftayı geçti arkadaşlar. sekiz gün falan haftada bir kere dip bucak, üst kat, alt kat, her taraf giriyorum. Daha bugün işte başladım. Burasını, bu salonu bitireceğim bugün. Üst tarafı, üst katım zaten temiz. Ee, Tar- Şamil de odasını da temizledi zaten. Tertemiz onun odası da. Buraya bitireceğim. Zaten Tarık'ın odasının gittiği gün temizliğini yaptım. Orası da temiz. Salonlarıdır, banyo, tuvalet, ora, bura. Bugün burasını Allah nasip ederse akşamüstü çarşıda işim var. Bir çarşıya gidip geleceğim. Allah'ım nasip ederse. Öyle yani arkadaşlar. Yelda sevinsin.
Ana bu ye, bak bu ye.
Hiçbirimiz bayramlıktır, odur budur almıyoruz. Almak da istemiyoruz zaten.
Aa geldi bak.
Ondan sonra Yelda'mı sevindirelim.
Bak bu ye. Aa tamam.
Çünkü kardeşim gelir, kardeşim çocukları gelir. Onlar görür, özenir gibilerde. İşte ona gidip de e, bir iki bir şey alacağım arkadaşlar hani üstüne.
Ama
Bayramlık olaraktan yani. Hüseyin öyle dedi.
bak geldi.
Dedi ki Hatice o çocuğu sev, kızı sevindir dedi. Bizi boş, boş ver dedi. Hani Şamil de büyük, aklı eriyor ama onun aklı ermiyor. Böyle bayram gelecek, edecek. Şu gelecek, bu gelecek sayıklıyor durmadan.
O çocuk olduğu için aklı ermiyor. Yani öyle bir şey düşündüm. Alıp geleceğim inşallah. Olsun bakalım. Şey yaptım arkadaşlar, domestos koydum. Ee, yer silme ilacından koydum. Ondan sonra bir de sirke koyuyorum ben her zaman. Bir kaşık sirke. Ee, üç kere de koyacaksın onu da. Bir kaşık sirke koydum. Öyle siliyorum yani. Şuradan yine başlayayım. Bir kere sildim zaten de bu ikinci silişim arkadaşlar. Bir kere sildim yani. Bu ikinci geçişim üstüne. Allah sağlık versin de her iş olup gidiyor arkadaşlar. Rabbim bilip duruyor ya. Rabbim önce sağlık, huzur. Allah'ım acı haber duyurmasın Rabbim. Bugün hava bir güzel arkadaşlar. Çok şükür çok güzel bugün. Aa, o kadar güzel ki yaz geldi artık sanki. Bugün öyle görüntü var. Bir tane halıyı böyle atayım diye düşünüyorum. Deneyeceğiz şimdi beraberce. İki tane halıyı böyle atayım istiyorum bakalım. Abisine çalış abi diyor. <laughs> Çalış diyor, sana para vereceğim diyor. Annene yardım et diyor. O da diyor sen kalk yardım et diyor. <laughs> Öyle. Yavrum yavrum. Ay pardon. Siz şöyle alayım. Buraya kadar sildik. Allah'ın izniyle. Bir misafir kalabalık olduğunda arkadaşlar bunu da çıkarıyorum buraya.
<laughs> İyi oluyor. Ev sahibim aradı. Allah razı olsun. Kaç kere aradı, kaç kere. Allah razı olsun. Hatice evi hiç düşünme. Hatice evi hiç düşünme. Hep öyle diyor. Evi kafana takma. Allah razı olsun. Ne kadar güzel dostlarım var. Ne kadar güzel ev sahiplerim var. Allah razı olsun. Ay ter içinde kaldım. Yemin olsun. Böyle yani. Ben şu halıyı bir getireyim arkadaşlar.
Five,
Ay. Çok geride kaldınız.
Anne yardım edeyim mi?
Gel istersen anneciğim. Şunu çekiverir. Ben çok terledim. Öbür gün de getireyim buradan. Şöyle yanlama iki tane kir ver bana da. Böyle iki tane atalım bir düşünün.
Böyle mi?
Böyle bir ser anneciğim. Çık o devireceksin şeyi, korkuttun beni.
<laughs> Çekil şuradan.
Ya tripodu devirecek, onu çalsın.
Böyle mi anne, anlamadım ben.
Böyle böyle.
Tamam.
Bir tane böyle at. Kaç, kaç, kaç oğlum.
Çekil oğlum çekil.
Nasıl terledim? Televizyonda dişlerime değdim annemin da yani. Evet Tar Şamil, böyle atarsak halı buraya gelecek anneciğim. Daha çok batar, balkondan gir çık. Balkonumuz temiz oluyor ama. Daha da çekeceksin ama onu değil mi? Böyle mi gelecek? Çek onu oraya bakalım.
Nereye?
O senden tarafa. Kaç oradan çık o. Kaç oradan anneciğim. Çek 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 çek, tam dayayalım oraya.
Dur dur bir dur, düştüm dur.
Dikkat et. Heh.
<laughs> Zevk mi alıyor bunlar, ne yapıyor, çek şunlar.
Tamam. Çok seviyor bu halıyı o. Tabii.
He?
Bu halıyı sever o.
Çok mu seviyor?
Ay bu sefer hiç şey yapmamışlar sanki, böyle hiç hoşuma gitmedi biliyor musun?
Ne yapmamışlar ya?
Bak burada leke kalmış bir tane.
O ilaç mı geçti zaten?
Bilmiyorum ki.
Şey yap şuraya bakalım. Şu namazlılandı alayım şuradan. Akşam Kadir Gecesi diye arkadaşlar ettiğiniz ibadetler, kıldığınız namazları Allah kabul etsin. Allah'ım Rabbim kabul etsin. Allah'ım hepimizin dualarını kabul etsin. Hiç içeride
Ya.
Birileri yazmış. Hatice abla önceki enerjin yok. Enerji nerede? Azıcık ekmeği götürdüğünü dua et. Çocukcağızım. Çocukcağızım eve gelsin, evlatcağızım da. Dur anneciğim. Sımsıkı koyuyorlar bunda. Değil mi?
Hı.
Hadi kaldır yavrum şunu. Kaldır evlatım biraz. Tamam anneciğim.
Böyle mi saracağız?
Böyle işte bunu da böyle. Ters yapmayalım. Bakın. Böyle çevireceğim. Bu tarafa gelecek burası.
O tarafa niye?
Ay ne yaptım şimdi? Alma Şamil. Nasıl becerdin?
Çek, çek.
Anne.
Şuradan çek.
Çekil. Ha. Böyle çevir. Dur. Kaç çık abi kaç annem. Ah iş yapacak benimle. Gel gel buraya, buraya gel buraya.
<laughs> Çek, çek.
Nereye gittin?
Ya düşürecek mi sana beni?
Hayır. Ha.
Kaldırayım mı? Yok dur dur.
Hadi.
Bak burada şey var, burada şey var.
Azıcık çek. Evet oradan çekeceğiz birazcık. Tamam.
Güzel oluyor.
Değil mi? Öbür koltuğu da koy anneciğim. Çiko. Oyun oynayasın geldi değil mi Çiko? Şu örtüleri de toplayalım, onları da yıkayalım. Kaç Çiko, yastıkları da yıkayalım. Kaç oradan. İn. İn aşağı. İn aşağı yavrum. Tamam dur şunu alayım. Dur lan. Dur düşeceksin yavrum dur.
<laughs> Nasıl gülüyor? <laughs> Allah çok hoşuna gitti.
He?
Vallahi attım onları. İyi oldu değil mi böyle?
Güzel.
Şimdi ortaya şunu koyalım diyorum ama.
Bir.
Bunu kattır biraz böyle anneciğim.
Onun yeri iyi yeri. Ya da başka yere.
O değil yavrum, bu bu. Çek çek, çok büyük orada o. Buraya ortaya koyacağız onu. Ama. Tamam. Çok da çektim işte, çok da çektim, dur. Ha tamam. Şimdi kaptır bunu buraya. Ha, şey, şey oynamasın. Şimdi oldu. Ha. Tamam.
Şu dilini, dilini sok. E bunları ne koyuyor?
Ha. Ha, o orada dursun. Şu ortaya şu sehpayı koyacağız. Şunları da alalım.
O. Bunu mu koyuyor?
Bir saniye yani. Örtüleri, yastıkları hepsini makineye koyacağım şimdi yıkansın. Yeniden çantalarına veresiye koymuş. Yanına su koymuş.
Sen yedin tamam.
Kalemleri. Defterleri yıkama.
Şuraya bak sen iyice bak bak bak.
He.
Bak bak.
Bana bakayım. Şunlar çantalar hemen hazır vaziyette. Koyayım şuraya, önce dolaba götüreceğim onları. Al şunu.
Getir anneciğim şunu. Tezgahın saati. Tezgahın saati ötüyor bir de. Dıt dıt.
O. O.
Nereye koyayım ya?
Akıllı saat. Şuraya koyacaksın anneciğim, sileceğim bunu. Ha. Ortaya koy. Bir tane daha var ya orada, onu eşim de getir.
Nerede ya?
Onu da getir anneciğim.
Nerede nerede?
O abinin odasında o da.
O. Go. Kale. B. Kayo. B. B. K.
Abisinin zilini çaldı bakın.
O. S. I. I.
Abisinin zilini çaldı.
C.
Nasıl oldu arkadaşlar? Şöyle yapayım.
I.
Perdelerimi akşam yıkadım. Taktım arkadaşlar. Şamil'im taktı.
Ah.
Bütün perdeleri Şamil taktı ama video çekmedim. Şarjım zaten azdı. Bunlar.
Nerede nerede? Ha?
Bilmiyorum ama bilmiyorum. Bilgisayarın şeyi
I.
Gel.
I.
Buna da gerek yok gibi geliyor ama. İkisi takım olduğu için ondan. Heh.
Allah bitti mi o şey?
Evet, bir tanesi bitti. Şöyle bir tane koyayım arkadaşlar.
Ben çıkınca alayım bari, ne diyorsun?
Şeye gidersen ne o?
Ben oradan geçmiyorum zaten.
Öyle mi? Migros'tan al. Migros'tan mı? Migros'tan mı yapacağım?
Baroya yakın mı? Oraya yakın böyle.
Hmm.
Ya balkona çıkıyorlar.
Çık anneciğim.
Yeter abi. Ya lavra bitti mi lan?
Hı?
Lavra bitti mi?
Şeker aldık bayram gelmeden şeyden, Migros'tan aldık.
Biz izleyeceğim şimdi anasını satayım.
Bayram gelmeden yindi maşallah.
Böyle.
Yesinler ya. Yesinler.
Allah Allah. Var mı? Sabi. Sabi. Öyle mi? Allah Allah. Bak. Gel. Gel be.
Adamın arkaya bak ya. Çiçek bu.
Perdeler de yıkandı, tertemiz oldu arkadaşlar. Şimdi göstereceğim. Oturma odamın düzeni bu.
Ha.
Sabi.
Evet ama çok
Mırgılar mı bunlar bilmem ne. Ay, çantam düştü aşağı. Ya şu çık oğlum, şundan oynuyor.
Alo.
Atın artık balkona bunu. Hah. Balkonda dur.
At kafamıza herhalde. Kafamıza.
Hayır. Gelmiyor.
Çok şükür burası da şey oldu. Hem toz aldım hem bile de yaptım arkadaşlar. Sade televizyonun önü var orada. Kargaşalık birazcık birkaç tane. Kendi makyaj takımlarım var. Yani bir iki tane bir şey var öyle. Onları götüreceğim yukarı. Yeni almıştım onları daha Tarım gitmeden önce. Şöyle. Perdelerimi de yıkadım. Pisler gibi. Akşam Tarım Şamil'im taktı. Ay kuzularım benim. Evimin düzeni böyle oldu. Şimdi akşama da koltuklarımı sileceğim. Ondan sonra buranın işi bitmiş olacak arkadaşlar. Şimdi mutfağa geçeceğim. Mutfağımın halısını da yayayım sizden beraber. Şöyle çevireyim size. Süpürelim önce. En aşağı yani ıncın gıncın derken iki saatimi alacak.
Ne yapıyor annem şu an?
Ayağına biraz.
Kamil bugün balık çıkarayım mı anne? Ha?
Ne?
Balık.
Valla balık çıkaracaksa benim cam döner şey o. Döner söylerim ben de.
Tamam.
Çıkaracak mı?
Çıkarayım anne bu. Koyalım onu da.
Ne?
Oradan da sileyim.
Alabilirsin diyeceğim. Ben burada gene bakmış abi.
Aa bizim şey de var. Hamsi de var dolapta.
Ya ben de yiyeceğim ya.
Hamsi de var.
Yiyeceğim.
Tamam anneciğim. Gelmeyelim mutfağa anne. Sileyim ben de.
Yok öyle bir şey bak, hayır.
Şimdi şuraya toplayacağım hemen.
Bak oraya çıkma işte, orası yok yürü.
Makinemi boşaltacağım. İş bitmiyor.
Yürü.
Sonra salonu, işte antreye gireceğim.
Hemen şey yapma. Yürü.
Heh. Çok şükür burasını da sildim. Şu halımı da yıkattım.
Heh. Güzel oldu. Burayı da böyle yaptım. Mutfağımda iki üç bardak var arkadaşlar. Geceden kalan bardak onlar. Sahurdan kalan bardak. Oruçluyken zor oluyor temizlik ama ne yapacak? Rabbim sabırlığını veriyor. Şöyle arkadaşlar. Antremi de boşalttım. Halılarım da orada yığılı bak. Öbür günleri hemen balkona çıkarıyorum. Yarın gelip alınacak. Buraları da boşalttım böyle. Temizliği devam. Böyle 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 böyle. Oda oda gireceğim yani. Allah'ın izniyle. Oldu yavrum. Ha, bitiyor bitiyor anneciğim. Bitiyor. Arkadaşlar benden bu kadar olsun mu? Olsun. Tarımdan gelen haber güzel. Çok şükür. Çok üzüldük. Dün, dün giremedi diye çok üzüldük. Ama bugün çok şükür iyi. Dua eden bütün dostlarımdan, bütün arkadaşlarımdan, hepinizden Allah razı olsun. WhatsApp'larım doldu, taştı arkadaşlar. Hmm, yorumlarım öyle, videolarım öyle. Yani hepinizden bir kere değil, bin kere Allah razı olsun. Şöyle çevir Hatice de dağınık mutfağın görünmesin. Heh. Bir kere ee, yani bin kere razı olsun. Allah'ım hepinizden razı, razı olsun. Rabbim ayağınıza taş değdirmesin arkadaşlar. Sağlığınızı, sıhhatinizi, mutluluğunuzu, huzurunuzu Rabbim bozmasın. Bugünümüze şükür. Şükür etmekten ayırmasın Rabbim bizleri. Ya Allah'ım güzel haberler almak nasip eylesin. Nerede varsa hastane köşesinde, evinin köşesinde, dışarıda hasta olan Rabbim Şafi ismiyle şifasını versin. Tarımla beraber inşallah arkadaşlar. Bugün kalkmış, yattığı yerden egzersiz yaptırılıyormuş. Bugün sandalyeye oturup da egzersiz yaptırmaya başlamışlar. Hareketler yaptırıyorlarmış işte. İyi, çok şükür. Güzel haberler alıyoruz, iyi. Allah'ım bugünlerimizi aratmasın. Çok ağladım, çok üzüldüm. Akşam hem kıldım namazlarımı, hem dualar ettim. Hem ağladım. İçim içime sığmadı. Bağıra bağıra. Konu komşu duymuştur, duysun. Duysun. Bağıra bağıra ibadet ettim dün akşam. Duy sesimi Rabbim, duy dedim. Duy. Gençliğine başla yavrum. Saatlerce. Üç saat, beş saat. Namazlarım. Ondan sonra. Şükür namazlarıma.
Çok çok dua ettim. Allah'ıma şükürler olsun. Sizler de öylesiniz. Allah hepinizin dualarını kabul eylesin. Her günümüz hayırlı, mübarek günümüz. Her gün dua edelim. Her gün iyi olalım. Yani bu, bu, bugünlere şey değil ama bu tabii on bir ayın sultanı. Daha da kıymetli. Her günümüz hayırlı. Rabbimin verdiği her gün gözümüzü uyandık, soluk aldığımız her gün hayırlı arkadaşlar hepimiz için. Rabbim her şeyin hayırlısını yazsın. Her şeyin iyisini versin. Rabbim evlatlarımızdan, sevdiklerimizden sınamasın bizleri. Sizleri çok seviyorum ve öpüyorum. Hoşça kalın diyorum. Hoşça kalın canlarım benim.